Hazır mıyım? Sayın arkadaşlar, Haziran 4'ü Perşembe günü bir tane woofer'lu, Bluetooth'lu ses sistemi aldım. Yani şöyle bir ses sistemi. Bunun woofer'ında kablo yok. Otomatikman kablosuz bağlanıyor. Gördüğünüz gibi özellikleri görüyorsunuz. Bakın şurada Bluetooth var. Toplam 80 watt orijinal. HDMI kablo girişi var. Ondan sonra optik kablo girişi var. AUX girişi var. USB girişi var gördüğünüz gibi. Bir de şurada gördüğünüz gibi de kumanda alıcısı var. Evet sayın arkadaşlarımız, şimdi size sistemimizi göstereceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle uzun emetin bir hoparlör var. 2 çarpı 40 watt gördüğünüz gibi. Bir de şu şekil var. Arkasını gösterelim. Gördüğünüz gibi optik girişi var. AUX girişi var. Bir de HDMI girişi var. Gördüğünüz gibi sayın arkadaşlar. Şöyle de bir adet gördüğünüz gibi kablosuz woofer'ımız var. Nasıl woofer deseniz? Bakın şu şekil. Şu ışık yandığında, şunu gördüğü zaman, ışık direkt yandığı zaman otomatik woofer açılır. 40 wattlık woofer'ımız orijinaldir. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir küçük kumandamız var. Şu kumandanın sol tuşundaki özelliklerle buradan Bluetooth, HDMI, optik, bir de USB, AUX şeyler geçer. İsterseniz Bluetooth'la çalın, isterseniz AUX kablosunda televizyonuzdaki özellikteki varsa isterseniz bunu isterseniz tüplü televizyona bile bağlayabilirsiniz. Uyduların arkasına geçire bağlayabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kartal TV'den hayırlı günler olsun. Ben Suat Kartal.